Isırganın, dünyada ilk defa ısırganı Ahmet Maranki. Bakın Türkiye'de kanuni ruhsatlı bir ürün olarak bunu biz ürettik. Ama yok. Ne zorluklarla yaptık bunu biliyor musunuz? Dünyada ilk defa yosunu Ege Üniversitesi'nde üretildi. Çukurova'da üretildi, yosun yaptık. Şu yosun, denizler niye çürümez biliyor musunuz Hasan Bey? Yosunlar mikropları yediği için. Bu mantıkla yola çıkıp bunu yemekten bir saat önce bedenimize alsak, bütün Japonya, Çin, Avrupa, Amerika yosun yiyor. Siz bu üç ülkede yosun yiyen duydunuz mu?
Duymadım inanın ki ama yosunla güzelleştirildiğini duydum.
Ama Çin restoranı. Peki bir de bunun yani bir düşünsün şu insanımız. İnsanımız düşündürtülmüyor Hasan Bey. Mangurtlaştırılmışız biz. Aklımız gözümüze inmiş. Yahu diyorum ki bu göller niye kirlenmez? Bütün katı akıtlar, pislikler bu göllere akıyor değil mi?
Evet.
Niye ölmüyor göller? Niye canlı? İşte yosunlar var, yiyor. Bunu düşünüp de bir bilim adamı şimdi Almanya'da bir reform house, yani bitki satan markette 54 çeşit spirulina varken bu ülkede niye spirulina yapılmaz? Neden üretilmez üniversitelerimizde? Ürettirdik. Yapılıyor ve şu anda bunda kilo dengelemek için kilosu olmayanlara kilo, kilosu olanlara mesela ayda en az 3-4 kilo verebilir. Dünyada ıspanakta bilinir değil mi demir? 54 kat fazla demir var yosunda bakın. 54 kat. Dünyada en çok klorofili olan, protein yükü olan ve geni değiştirilmeyen dünyada tek ürün. Neden bunu doktorlarımız, niye hastalarına aman kardeşim işte bak yosun hapı kullan dememektedir? Bu ayrı bir boyut. Çünkü üniversitelerde bu eğitimler verilmemektedir. Türkiye'nin benim istediğim şu, ben Türkiye'de nar çiçeğini yaptım çocuklarımıza. Dünyada kapari diye bir ürünümüz var bakın, gebere otu. Hollanda'da konferans veriyorum, Amsterdam'da balık yedim. Somon yanına yeşil bir şeyler geldi. Ne dedim bu? Kapari dedi 2 yıl önce. Allah Allah nedir dedim bu? Bu dedi dünyada çok önemli bir bitki dedi. Yani içgüdüsel güçlü, iktidarsızlığa, kan temizleyici. Neresi bunun vatanı dedim? Anadolu dedi. Ben İngilizce konuştuğum için bakın, Flemenkçe bilmediğimden. Anadolu dedi. Bakın Hasan Bey, bana bir Hollandalı Türkiye'de yetişen ana vatanı olan gebere otu, Anadolu'da atalarımızın gebere otu, geberesi yine çıktı diye attığı otu almış, balıkla yiyor. Fransa'da, Strasbourg'da 5000 kişiye verdiğim konferansta Fransız geldi dedi ki, efendim biz Kapari Enstitüsü kurduk dedi. 6 tane enstitü var. Google'dan insanımız girsin, 60 bin sayfa bilgi var. Kanser için, kan temizleyici, cinsel içgüdülerle ilgili iktidarsızlığa karşı ilk defa bunun hapını yaptık. Bunu niye anlatıyorum?
Evet.
Bu Necip millet, bu Anadolu, bizim eskimez kitaplarımız var. Bir günde cahil kalmışız, okuyamıyoruz.
İbn Sina'larımız var, İbn Rüşd'lerimiz var, İbn Haldunlarımız var bizim bakın. İbn Sina'nın Fittül tıbbında diyor, sarı kantaron ve kimyonla diyor, delihaneleri boşaltırdık diyor. Neden bunu kullanmıyoruz biz? Neden bu aktarlar boş boş bırakılıyor? Şimdi bunlar çok önemli. İşte bu millet üzerinde bu oyunlar da var. Bunları anlatmak istiyorum.
Kozmik beden temizliğine devam edeceğiz ama ilginç bir soru aldık. Yazıda arkadaşlar koyarlarsa sorularınızı bekliyoruz. Çok ilginç bir mesaj aldım. Sahan, Mehmet Ali Sahan Denizli Civril'den diyor ki bu radyo dalgaları acaba sizi diyor Sayın Maranki etkiledi mi? Etkilediyse ne derece etkiledi diye bir soru sordu.
Evet.
İlginç geldi bana.
Çok önemli.
Yani siz, herkes etkileniyor, siz etkileniyor musunuz? Nasıl korunuyorsunuz?
Evet, şu anda Çivril'den izlenmiş olmamız çok çok önemli. Demek ki insanımız, duyarlı insanlarımız var.
Evet.
Evet, Ahmet Maranki şu anda, bakın burada gösteriyorum arkadaşlar. Şu anda TÜBİTAK'a 2 yıl önce verdiğimiz koruma çiplerimiz var. Kırmızı dalgaları yeşile çeviriyor. Rusya'daki işçi çiplerimiz var. Üstünde yazar. Şu an biz cep telefonlarımızda ve evimizde bu çiplerle korunuyoruz. Ben telefonumu kalbimin üstüne koyuyorum. Ve dışarıdan gelen bütün manyetik alanları bloke edebiliyorum. Ama bugün maalesef Türk insanı bu durumda değil. Evet. Bakın
Bu çipleri bir de nasıl elde ederler? Yani insanlar merak eder şimdi.
efendim, bu ülke bağımsız olduğunda, bakın buradan söylüyorum. Bu ülke teknolojik bağımsızlığa eriştiğinde bu çipleri bu ülkede üreteceğiz. Bakın burada benim hukuk müşavirim bir savcıydı. Emekli bir savcı, ismini vermek istemiyorum. Bundan 3 sene önce kadar TÜBİTAK'ta yaptığımız çalışmalarda müsbet dinamik elde edildi, rapor alamadık. Neden? Çünkü bizim bu çipimiz müsbet rapor %67 dinamik elde ettik. Alabilseydi cep telefonun zararları kabul edilecekti ki o zaman cep telefonu bu ülkemize yeni giriyordu. İşte ben Türkiye'de ilk defa bakın burada göstermek istiyorum.
Evet.
İkinci dakikada bir cep telefonunu gösterdiğimizde lenf sisteminiz burada nasıl bloke ediyor?
Şöyle tutabilirsiniz. Evet.
Kapkara oluyor. Bakın termal kamerada Doktor Adil Gurbanov'un bakın burada şeyini gösterelim burada. Bakın burada birinci dakikada görüyorsunuz burada hiçbir şey yok. Ama ikinci dakikada kıpkırmızı bir hale dönüşebiliyor bu. Ve bundan dolayı da bakın şurada da bizim yaptığımız şeyler var. Altta da gördüğünüz gibi. Burada ise hiçbir değişiklik olmuyor çipli denemede. Bunlar yüzlerce defa denenmiştir. Neyi gösteriyorum burada? Biz bunları ürettik. Şu an İsviçre'ye müracaat ettik. Dünyada bu çipler var.
Ama Ahmet Maranki bir bakana bunu verdiği zaman ya Maranki acaba mı diye oluyor. Aynı bakanın bir gün bakıyorum ben elinde, isim vermek istemiyorum. Amerika'ya gidip geliyor. Bu ne diyorum ya?
Sizin çiplerden alıyor.
Bu ne diyorum ya? İşte bu diyor çip diyor. E diyorum o bizim teknoloji işte. Şimdi Ahmet dediği zaman ya boş ver diyorlar. Bu Ahmet ne bilir ki?
O yüzden diyorsunuz değil mi? Ahmet olduğu için dinlenmiyorum.
Ahmet işçidir diyor.
<laughs>
Ahmet, Mehmetler işçidir bugün. Ben Fransa'ya kitabımla konferansa gidiyorum. Gümrükte durdurdu beni. Bu ne dedi? Kitap. Hani faturası dedi. Kitaba dedim fatura mı, vergi mi alıyorsunuz? Ne için geldiniz siz dedi. Ben dedim I am from Turkey dedim. Türkiye'den. Niye dedim? Konferans sizi aydınlatmaya geldim dedim. Interesting dedi. Nedir dedi konu?
Ya enteresan geliyor yani.
Hemen çıkarttım kitabı. Bak bu kitap dedim 72 baskı yaptı. Sena dedim bunu böyle böyle. Ve adam inanın bakın bilime hürmet. Mr. Maranki dedi. Eşim de fizyoterapi biyoenerji uzmanı dedim. Ve anlattım kendisine. Bir kızım da Boğaziçi Üniversitesi psikolojik danışmanlıktan mezun. Kızım da dedim bu. Bakmayın siz bu başı kapalı olduğuna, köylü gibi siz herkesi görmeyin. Başı kapalılık bizim inancımızın gereğidir dedim. Ve 5 dakika içinde herkes, bütün gümrük memurları orada toplandı. Mr. Maranki dedi Amerika'ya da ve işte dünyada bu bilimleri öğrenen birine Fransa vergi almaz, gidin konferans için geldiniz, buyurun Fransa'ya girin dediler. Şimdi işte biz Türklerimizi artık şunu yapmamız lazım. Eğitmemiz lazım. Bir takım sebeplerle yok etmemiz gerekmez Sayın Hasan Bey. İşte biz milletimizi aydınlatarak bu hastane kapılarından kurtarmak için bir çalışmalar içindeyiz. İşte bu radyo dalgalarıyla kardeşimizin dediği gibi biz korunuyoruz ama istiyoruz ki